Evet dostlar, bugün sizlerle Age of History iki Hollanda serimize kaldığımız yerden son hızıyla devam ediyoruz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde hemen hızlı bir özet geçeyim. Almanya Fransa'yı ele geçirmişti ve e, Fransa'nın şu gördüğünüz bölgesini kendi himayesine altına almıştı. Biz de sonra hemen Hollanda olarak Almanya'ya girip Almanya'yı şu şekilde yüz on, yüz yetmiş beş binlik Fransa'dan daha beter bir hale düşürmüştük. Neyse, bu bölümde ne yapacağız? Biz bir önceki bölümde ordumuzu basıp İngiliz sınırlarına, güneydeki İberya sınırlarına en azından göndermiştik ve sekiz yüz binlik ordumuzla yedi yüz elli yedi binlik ekonomiyi, İngiliz ekonomisini geçen bir orduyla İngilizlerin ülkesine gireceğiz. Hemen daha fazla uzatmadan ben yüz elli binlik ordumu hemen Danimarka cephesine göndermek istiyorum açıkçası. E, hatta aynı şekilde şuraya da bir, e, şöyle yapayım o zaman. yüz binlik, hatta yüz yirmi binlik diyeyim. Aynen yüz yirmi bin ya da yüz binlik ordum şöyle şuradan girsin. Geriye kalan ordum da elli bin de şuradan gelsin aga. Ee, onun dışında güneyden Londra'dan girmeyi planlıyorum. iki yüz elli binlik, e, ordumu, hatta aynen iki yüz binlik ordumu ya da aynen iki yüz binlik ordumu şu güneyden, e, yüz binlik ordum şuradan. Ordularımı olabildiğince hızlı, e, bayağı bir yayıyorum çünkü Britanya biliyorsunuz ki ya bu, bu adamlar bir ada, tam ada ülkesi. Ada ülkesinin şöyle bir avantajı oluyor. Aynı anda birden fazla noktadan savaş ilan ettiğinde, aynı anda birden fazla noktadan savaş işi yaptığın için hızlı bir şekilde kapitüle etme olasılığın da artıyor. Bak şuraya da hatta yüz elli binlik ordu gönderiyorum. Hemen daha fazla uzatmadan ordumuza gönderiyoruz. Güzel bir savaş olacak, sakın kaçırmayın dostlar. Hollanda olarak epey bir büyüdük ve büyümeye de devam edeceğiz. Zaten Pol... Aman bir saniye. Hollanda işte Polonya ile zaten savaşta şu an İngilizler. Ee, birbirlerine baya bir karşılıklı olarak ordu götürürler, getirirler. Baya kaynaklarını tükettiler. E zaten biz de bunu ko-, şey, bu, e, fırsatı kolluyoruz. E, çok güzel bir fırsat ayağımıza kadar geldi. Ben paramı hemen şöyle enflasyonda ezilmemesi için malları aktarayım en azından. Hem kaynak hem de nüfusum artsın. E, kaynağım hem de nüfusum artsın. Bu arada hemen aşağıdan abone bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın bunlar çok önemli, çok güzel, çok heyecanlı bir seri olacak. Çok, yani çok heyecanlı bir bölüm olacak. Hakaret edeyim bak, adamlar işim iyiymiş aslında. Ama yapacak bir şey yok aga. Hemen hakaretimi ediyorum. Bir kez daha hakaret ediyorum. Ve hemen savaşımı ilan ediyorum. Bak sen, e, çok fazla saldırganca oynuyorsun. Yani nasıl desem. O oradan gitti değil mi lan? He, tamam, iyi, harika. E, bu arada şuradan şuraya geçiş var mı? Emin değilim. Şuraya bir liman inşa edeyim de ben ne olur ne olmaz. Şu gözetleme kulesi inşa edeyim. Kaç tur sonra? on, on beş tur sonra, on dört tur sonra falan savaşa gireceğiz bu arada. E, iki yüz binlik ordum direkt, e, Londra'dan girsin. Londra'ya girsin ki ya? Londra'ya girebilir mi? Yok ya, Londra'ya giremeyebilir. Çünkü genellikle ülkelerin başkentleri öyle kolay. Aa bak ben şurayı unut-, unuttum. Bekle o zaman şuradan da bir saniye aga. Şöyle şuranın sanki ekonomisi biraz var. on altı binlik ekonomisi varmış. Neyse, yapacak bir şey yok. Ee, şu Kuzey İrlanda'da zaten üç tane eyaleti var. Ben buradan iki te-, ikişer defa bassam hatta gözetleme kulesi de yapayım. Bak şu şuraya gözetleme kulesi çıkmak demek üç tane eyaletin asker sayısını görmek demek.
İngiliz, siz ne alaka ya? Macaristan öncelikle seninle barışalım. Ee, Umman sen ne alaka bak. Seni sömürge elde ederim ama şu an değil. Norveç sen dur. Sana da sıra gelecek. Sen kimsin? Nepal bir Allah'ım yarabbim ya. Alakası alakası devletlerle muhatap oluyoruz. Gözetmek kesinlikle tamam, zaten adam akıllı ordular yok. Ben hatta biraz şuralardan doğru basayım. Ee, Allah'tan biraz vaktim var bu arada. Ee, orayı da unutmayalım. Başka bir yerde senin toprağın var mı bu arada? E, tamam şurası çok alaka, alakadar etmez beni açıkçası. Şuralardan da bir son bir ordularımızı basalım da bari. Ee, bir saniye tamamdır. Hemen şu ordularımız basılı. Bunları da hemen cepheye sürelim de hiç vakit kaybetmeden hatta şöyle yapalım. Aynen. Ee, sen şöyle gel. Sen de şuradan gidelim hemen hızlı bir şekilde. Tam güzel bir savaş olacak umarım. Birkaç tur sonra artık savaşa gireceğiz. dört tur sonra. Ya üst üste bu kadar ko- şey koalisyon da ne bileyim. Ha doğru, ben de çok saldırgancı oynadım da İngilizler hiç böyle bir koalisyonla karşıya karşı karşı karşıya kaldığını görmedim. Hemen şurada hazır buradayken şu Kuzey İrlanda'dan ilerleyişlerimize başlayalım dostlar. Allah az daha yanlışlıkla tur atlayacaktım. Ee, şurası zaten bizim adamımızmış. Tamam. Şöyle ben şuradan iki yerden girmek istiyorum. Bir şuradan, bir şuradan. Aynı şekilde şuradan tek noktadan gireyim. Çünkü bu yüz binlik ordum. O çok, o Polonya. Umarım sen orada çok fazla şey yapmazsın. E, durmazsın. Çünkü ben oraya hede- almayı hedefliyorum. yüz binlik ordumda direkt şöyle iki tarafa şöyle yayılsın istiyorum. Bak şuraya ve aynen. Hatta bir şey diyeyim mi? Şuraya yayılsa sanki daha mantıklı. Hatta şuraya gönderdiğimiz ordu sayısı şey, biraz azaltalım. Biraz daha şuraya yönlendirelim. Oldukça kapsamlı güzel bir savaş olacaktır dostlar. Dediğim gibi bak sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ee, şöyle şuraya ilerleyebilirsin bence. Tamam şimdi şu İberya e, bölgesine gelelim. İberya bölgesine bak şu ordum geride kalmış. Yok lan geride kalmamış. Tamam iyi. Oraya sağlam bir saldırı yapacağız. Ee, bu arada şu savunma bonusunu hemen artık fullleyelim. Ee, fullleyebilir miyiz lan bununla? Fulleriz fulleriz herhalde. Yok. E, bilemiyorum. Neyse fullersek fulleriz, fullemezsek fullemeyiz. Zaten fullemeye yakınız artık. Daha çok bir etkisi olur mu bilemiyorum. yüz seksen sekize kadar geldik, tamamdır. E, iyi, onu da gördüğümüz iyi oldu. E, ilk turumuz bakalım nasıl geçecek. İlk turlar güzel geçtiği zaman ordumuz açısından bayağı bir sağlam bir motivasyon kaynağı oluyor açıkçası. E, sağlam orduyla sağlam bir e, diploma şey neydi ona, sağlam bir stratejiyle gireceğiz. Hep kuzeyi unutmayalım bu arada. Kuzeyden de yüz binlik orduyla gireceğiz. Hatta kuzeyden şöyle hızlı yemek için şuraya hızlı gönce- gönderirim, sıkıntı yok. Gönderemiyorum buraya. E, hareket puanım mı bitti benim ciddi ciddi? Hareket puanım bittiyse bekle be. E, seni yapmayayım aynen, sen şuradan git. Çünkü şu, çünkü konuşamadım çünkü şu daha önemli. Gönderemiyor muyum oraya ciddi ciddi? O zaman şöyle yaparım aga ben. Şuraya olan bağlantımı keser hatta şuradan şöyle yaparım. Şöyle birazcık göndereyim, geri kalan kalsın. Ee, şuradan bir, bir kez daha deneyeceğim. He, tamam bu sefer oluyor. Buradan şöyle şu iki tarafa yayılırım. Olabildiğince hızlı yayılmaya çalışacağım. Şu Polonya ordusu umarım önüme çıkmaz. Harika, Kuzey İrlanda'dan olabildiğince hızlı bir şekilde güzel bir baskın yaptık açıkçası. Ee, orayı alamadık, o kötü oldu.
Evet, harika. Yaptığımız çoğu saldırı başarıyla neticelendirildi dostlar. Umarım e, savaşımızın geri kalanı bundan kat ve kat daha da iyi olur. Hemen şurayı unutmadan şuraya arada. Şu Kuzey İrlanda tamamen bizim olsun da be. E, sen he, şuraya gelelim hemen. Bir Britanya, şey, Britanya adasına geleceğim dostlar, merak etmeyin. Şöyle sen gel aga, sen de hatta şuraya gel. Oraya sağlam bir saldırı gerçekleştirelim. Hatta sen de şu tarafa gelebilirsin. Sanki orada bir tık daha yardıma. E, yine yardıma ihtiyaç yok da. Bir tık daha sanki daha önemli. He, bu arada kanun gelmiş mi ya? Bir saniye, kanunumuz gelmiş mi? kırk iki tane, harika. Ben hemen e, hareket puanı bonusum. Evet bak, hareket puanına çok ihtiyacım var benim. Hareket puanı bonusumu o yüzden e, şöyle altmışa getirmek istiyorum. Geriye kalan iki tanesini şöyle dünyaya işleyelim geçirme. Öyle bir şey verdik. E, şuradan şuraya herhalde direkt yokmuş. Donanma olarak gelip oradan çıkartma atacak Danimarka şeyine büyük ihtimal. Hatta çoğu gitsin de bir kısmı da şu Ronne adasına gelsin de on dört binlik kısmı. Tamam, harika. Polonyalılar önümüzü kesmeye çalışıyor kalleşler. Ee, ben de onlamaz şimdi kaybeder Polonya. Ee, daha sonra İngiliz ordusu da direkt başa baş kalmamak adına şöyle şey yapıyorum dostlar. Ee, şu altmış beş binlik ordumu şey yapayım hemen. Ee, bir saniye dostlar. Şöyle olabildiğince bak buraya atmamız çok iyi oldu. Buradan olabildiğince yere erişim sağlayabiliyoruz fark ettiyseniz. Şurada da şuradan da atmamız bayağı bir iyi oldu. Hatta şöyle yapıp şöyle yaptığımız zaman, <laughs> zaman çok daha iyi olur. Harika, gayet istediğimiz şekilde ilerliyor. Bak bu tür başarılı olduğu takdirde e, biraz daha keşke, hatta bir şey diyeyim mi? Bence Britanya'da kat, da, kat ve kat daha önemli. Biz şurada yaptığımız saldırılar bekleyebilir. Sen de hatta şu üç binlik ordumuzda gelmesine bence şu an gerek yok. Şuradan da hatta yapmayalım. Şurası sanki daha önemli. Sanki değil, direkt daha önemli ya. Ee, hareket puanım yine bitti galiba. Bakayım daha nereden kısa. Hareket puanlarımız çok kısıtlı. Ne yapacağız? Gram fikrim yok ama e, neyse artık yapacak da bir şey yok. Elimizden gelince şey yaptık. Turumuzu atlayabiliriz dostlar. Abone olun ki en son video anında haberdar olun dostlar. Bunlar oldukça önemli. Polonyalı iyi. Şuradan Polonyalıları şuradan geride ittirmesi gayet güzel. Bizim önümüze geçmesin Polonyalılar olabildiğince. Şu an yüzde yirmi dokuzunu ele geçtik bu arada Britanya'nın. E, İngilizlerin daha doğrusu. Ya Britanya, İngiliz böyle çok e, zaten anlıyorsunuzdur siz de. Böyle habire değişik değişik kullanıyorum ben de. Bende de biraz hata var aslına bakarsanız. Şöyle limanda şuraya inşa ettik. Güzel oldu. Hemen şöyle aşağı doğru in-, inelim şuradan aga. yirmi yedi binlik ordumu şöyle böleyim şuraya. Ee, yirmi bir binlik ordum şey. Ha, tamam. İyi, bu sefer şuraya hareket puanı yetti. Şurası zaten artık köşeye sıkışmış durumda. Hatta sen şöyle ileri git. Sen şuraya gidersen daha iyi olur. Siz de hatta şuradan daha ilerleyebilirsiniz. Şuradan güneyde geçiyor. Harika. Şu an çok güzel ilerliyoruz. Hatta Polonya'nın orada önünü, önünü kesmeyeceğim. Ee, ama şöyle yapayım da. Bakayım senin Polonya'da. Sen şu an nerede çıkartma atmışsın? Bir saniye dostlar bir. Şu an mavi olan yerler bak, sen şu an hala Polonya'da varsın. Büyük ihtimal şurada mı ordun var lan senin? Neyse, umarım şuradaki orduyu geri itilir. Hatta bir şeyim, ben şuradan saldırmayayım ya. Ben şuradan saldırmayayım aga. Aynen. Ee, bakayım şuralardaki saldırılarımı yapmışım. Tam çünkü adını siz getirin. Polonya olabildiğince hızlı itilmesi lazım oradan. Danimarka cephesine gelecek olursak şuradan, şu an için gayet gayet iyi ilerliyoruz burada da. Başkent e, Kopenhag'a girebiliriz umarım bu tur.
Ee, şöyle şuradan da yayılalım. Bu arada şuradaki ordu sanki ya geri çekildi ya da düştü. Ee, o, o bakımdan o da iyi oldu. Sen şöyle gel, sen de şuradan ilerle. Bu tur şu İberya'yı da bitirebiliriz aslında. Bayağı bir cephe ya. İki tane, bir tane de daha cepheden kurtulabiliriz bu, bu şey bu tur artık. Turumuzu atlayalım. yüzde yirmi dokuzunu neyle geçmiştik? Bakalım bu tur acaba yüzde kaçını ele geçirmiş oldu duruma düşeceğiz dostlar. Ya Polonya umarım bitirir ya. Valla Pol- Polonya istemiyorum ben bunda. Bir daha Polonya'ya da sırf o toprak için de savaşa girmek istemiyorum. Ya, yine savaşa gireriz de. Ya en azından sırf onun için de girmek istemiyorum. Bak atılmadı hala. Ee, şurada, şuradan saldırmayacağım ben. Şurada hatta kaç göze, gözetme quest dikeyim şöyle aga. Ee, olabildiğince şuraya saldırılarını yoğunlaştırır umarım ee, İngiliz ordusu. Sen hemen şöyle ilerle aga. Sen de şuradan ilerle. yirmi binlik ordumuz falan vesaire vesaire. Bunu ilerletelim. Şu ordularımızı bayağı bir olabildiğince bölelim aga. Ee, hatta sen şuraya ilerleyebilirsin. Ee, şuradan şöyle ilerleyin. Artık burada ya kaptüre etmeyelim aslına bakarsanız. Çünkü bize lazım. Ee, Polonya'yı atması lazım halen daha İngilizlerin öyle bir görev daha var. yüzde yirmi dokuz falan da yüzde elli dörde fırladı bir anda. Ee, yanlış hatırlamıyorsam yüzde yirmi dokuzdu yani, öyle hatırlıyorum. Neyse. Şuraya liman inşa ettim bu arada. Şu limanda şu adaya ve e, şu adaya ordu, şey, ordu çıkartabilmem için önemli. E, bakayım bu tur daha yapacağımız bir iş kalmadı gibi. He, Danimarka cephesini ne yaptık? Danimarka cephesi kalmış. Hemen şöyle Danimarka cephesi gelince aklıma Nazi Almanya'sında oynadığımız geldi. Nazi Almanya'sında biliyorsunuz ki e, bug'a girmişti oyunumuz ne yazık ki. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz bu videodan sonra. Neyse. E, bakayım bir, tamam şu şekil bence gayet iyi. Bakayım bir kez daha şöyle başka bir yer toprağı varmış şu bölgede. Tam şu bölgede daha başka toprağı yok gibi. E, bu tur hatta kapitüle bile olabilir biliyor musunuz? Aslında istesek belki şu, bir şey diyeceğim. Bu adamın beş yüz on bir bin ekonomisi var. An, ana ekonomisi nerede bak? yüz on beş bin, yüz on dokuz bin, yüz Tamam bak biz şuraları ele geçirdik mi her şey biter. Her şey biter de işte. Bir dakika lan. elli yedi bin orduyla ne yaptı orada? O elli yedi binlik orduyu Polonya üzerinde kullansaydın keşke önce aga. Keşke öyle yapsan daha mantıklı, daha güzel olmaz mıydı? İyi, yaptığımız saldırılar başarılı da genel anlamıyla. Sağlam bir e, orduyla karşılaştım. Hiç beklemediğim bir orduydu. Şöyle gidebiliyor musun? Hani tam oraya git hemen sen. İşte şuraları aradan çıkarsın aga. E, sen de şuna ilerle bakalım. Burada daha yapacağımız bir iş kalmadı gibi. E, bu arada adalara he, tamam çıkartma atılacak. Şu kuzeydeki orduya ben hızlı bir şekilde güneye indireyim o zaman. Zaten bak sekiz yüz yedi yüz bin ekonomiye falan yakın ekonomisi vardı. E, halen daha şu an beş yüz bin, dört yüz yirmi altı bin hatta ekonomisi var. E, onun bütün hepsi şeyden geliyor. Ya şu Polonya'yı atsana şuradan, ciddi yani, ciddiyim yani. Şu Polonya'yı at şuradan, rahatla, sen de rahatla, biz de rahatlayalım. Şuralara gözetleme kuleleri inşa ediyorum bu arada. Ordu sayılarını görmek istiyorum. İstihbarat önemli aga.
İstihbarat önemli. Ona göre hamlelerimizi, ona göre stratejilerimizi uygulayacağız çünkü. Şu yirmi yedi bini koruma mesela şey yapayım. Şuraları artık bitireyim de. Ee, tamamen Londra cephesine odaklanmak istiyorum ben bu saatten sonra. yirmi sekiz bini koruma da gelsin hatta. Ya umarım şuradan bir çıkartma gelip arkadan bir sıkıntı çıkarmazlar bize. Ondan bir tık korkuyorum. Onun için de bir problem yok yani. Ee, hatta ne olur ne olmaz diye ordu denize çıkartalım. Çıkartalım ulan. Şu on beş binlik orduyu da hatta şuraya, şu araya çıkartalım. Ee, şurada kale mi inşa etsek? Şu ordularımızı ileri saflara gönderelim de. Çünkü şey sağlam bir ordu lazım bize. Şöyle gelin aga siz. Sen de gel. Sen de gel. Sağlam ordu lazım dediğim gibi. Şu şekil bence turumuzu atlayabiliriz. E, harika. Kapitül oldu. Kap Oo, şurayı da atmış. Şuradan da atmış herhalde Polonyalıları. Harika. Bak hepsini alabilirim bu arada belki, biliyor musunuz mu? Hepsini alamıyorum, tamam. Ee, Bir an gaza geldim ama hepsini almıyorum. Dur ben ben şey yapacağım. Şöyle hemen şuraları şey yapayım da dostlar. Bir saniye hemen şuraları şey yapayım. Ee, İspanya'yı alacağım ben, siz merak etmeyin de. Şu Kuzey İrlanda. Onun dışında Danimarka. Dibimizde bulunan devletleri alırsan, böyle kahpelik yaparsan ya sonucu bu olur ya. Gidip bak sırada Polonya vardı var ya, bizim önümüzü kesmeye çalışıyordu bu kalleş. He bir de bizde iyi ilişkiler içerisinde bulunduğunu gö- ya böyle öyle bir imaj veriyor da biz sanki anlamadık arkamızın iç çevirdiğini. Hatta şu adaları alarak İngilizleri artık tamamen ada ya şu Britanya adasına tamamen kıstırmak istiyorum. Hatta kuzeyine e, şey hmm, kıstıracağım. Bir saniye şu şey yapabilir miyim artık şu saatten sonra? Ee, şu al desem şu şuradaki toprakları da alabilir belki. O yüzden pek yapmak istemiyorum. Neyse, teker teker seçeriz gerekirse ama güzel sınırımız olsun istiyorum. Ya şey alın siz getirin. İngiltere, Fransa, Almanya bunlar en güçleriydi. Şimdi aralarından hiç beklenmeyen bir devlet Hollanda, yani bizim sınırımız, etimiz, budumuz belliydi açıkçası dostlar, ne yalan söyleyeyim. Ama biz bunlara rağmen gayet güzel bir üstün başarı gerçekleştirdik. Şöyle alabildim, bir de seçebilsem toprakları. Bir saniye şurayı şöyle alalım. Şöyle yapalım o zaman. Neyse, gerekirse ikinci bir savaş gerçekleştiririz ama bence şu şekil gayet güzel bir şey, şey barış antlaşması oldu. Ee, bakayım bir daha alacağım bir yer yok benim açıkçası. Bakayım bir ne olur ne olmaz, şimdi kontrol de ediyorum. Aynen iyice kuzey e, şeye ne, ne denir ona? İskoçya bölgesine hatta diyebiliriz. İskoçya bölgesi sıkıştırıyoruz. Ekonomin kaç? Ekonomi yüz yirmi altı bin. üç yüz yirmi beş bin olmuş. Tamam. Şu an en düş-, en kötü durumda Birleşik Krallık var. Bak sen aç gözlük ettin. Önce e, gittin yanı başımızda bulunan Danimarka'yı aldın. Sonra şuradan İspanya aldın. E şimdi Polonya almaya çalışıyorsun. E bir yandan ekonomi de güçleniyor, bana tehdit oluşturuyorsun. E ben Kuzey İrlanda'da, ya İrlanda'da tam hakimiyet sağlamak istiyorum. Öyle bir durum, öyle bir durum da var. Ya bu, bunlar neticesinde ben sana böyle el koydum topraklarına. E, ikinci bir savaşta gerekirse tamamını alırım. Şu, e, topraklara baksana, şu eyaletlerin güzelliğine baksana, sınırın güzelliğine baksanıza dostum. Neyse hemen gaza gelmeyelim. Gerçi ge-, gaza da gelelim artık aga ya. Bayağı bir sağlam derecede açıkçası orduya sahibi, ya güce sahibiz. Şu ordumuz şurada berabere gel, şey bir araya gelsinler. Şimdi bütün ordularımızı bir araya toplayalım dostlar. Bir, bir nefes, hatta bir festival verelim ya. Ben sanki festival Bu seride miydi ya? Ben bir festival vereceğim demiştim ama vermeyi unuttum galiba ben. Neyse. Şu ordumuzu şu sen direkt tersi, o da direkt tatil, tatil yapsın tersi, ters edilen ordularımız. Şöyle ee, şuradan direkt siz gelin aga şuraya. otuz iki binlik ordumu hemen şuraya göndereyim aga. Halen daha ordum var. Bak şuralarda ordularım var. Hatta siz direkt şöyle İspanya savaş ilanında bulunabiliriz aslında bakarsanız ya. İspanya zaten şu saatten sonra bitmiş bir devlet. Şu, şu an Hollanda devleti olarak ya şu sıralama doğru bir sıralama değil. Yani ama ona rağmen dördüncü sıradayız. Bence gayet güzel bir şey. Ee, kaç ordumuz oldu burada? Ha, bir saniye, ben diğer orduları da bir araya getireyim de bir. Bak hala şuralarda ordularım var. Hepsini hatta denize çıkartayım ben ya. Şu hepsini, bütün ordularımı ben denize çıkarmak istiyorum. Bak hatta şurada liman yok. Param yok. Oo. Tamam bekle. Bu arada sağlam bir kaynak elde etmişimdir. Yani herhalde fena bir kaynak değil. Bu arada bir şey diyeyim mi? Artık şu savunma bonusu da fullleyelim. Aradan çıksın, harika. İkisi de fullendi. Muazzam. Şimdi şuraya bir liman inşa edelim de aga. Heh, paramızın geldiği yerine. Ee, nüfus yatırımı da yaptık bu arada arka planda. Bir yandan yeni ele geçirdiğimiz toprak, Alman toprakları olsun, İberya toprakları olsun. Buralarda da yeni nüfusu elde etmiş olacağız. E, elde edebileceğiz bu, bu sayede. Şöyle yapayım ben. Ee, şöyle yapsam daha iyi olur, daha sağlıklı olur. Ee, şurada, şurada bir ordu varmış. Sen de şöyle gel aga. Sen ee, tamam, seni şöyle bölelim şuraya. Bir önce şu İspanya'dan da kurtulup artık İberya'da tam bir hakimiyet, kesin bir hakimiyet istiyorum ben açıkçası. Şöyle ordularımı yayayım da. Şu ada kimin bu arada ya? Bu ada benim. Fransa, sırada sen varsın. Sırada cidden sen varsın. Sen icabına bakacağız, sen merak etme. Şu ordumuzu Amsterdam'a gönderelim. Çok sağlam bir ordu yığınağımız da var bu arada. Bilmem farkında mısınız? Bak şuradan da iki yüz elli bine yakın ordu çıktı. Ne kadar ordu kaybettik acaba biz bu savaşta merak ediyorum. Keşke baksaymışız. Keşke bir geçmiş savaşların tarihçesini görebilsek. Aslında bak görebildiğimiz bir yer var. Bir saniye, neredeydi o ya? Ee, heh, tarih var da işte burada ne kadar şey yaptığımız e, nasıl desem, ne olaylar sadece gözüküyor. Ne kadar ordu kaybe kazanıp kaybettiğimiz gözükmüyor. Bir saniye şunu şey yapsak, ha tamam. Bu arada dünyadaki savaşlara bakalım. Oo. Almanya Fransa mı? Oo, bu, bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Kim savaşını attı onu merak ediyorum. Almanya. Ya Almanya sen akıllanmıyor musun abi? He? Ya şu şu ekonomiyle sen şu adamı alabilir misin? Bir de şu eyalet sayılarına bak. Ay, eyalet sayılarında bir şey yoktu açıkçası. Ya bir de bir şey diyeyim mi? Sen iki taraftan da sen gerçi bir şey mi sen belki geçişini alabilirsin. Ya ben artık Fransa'ya bence son vereyim ya. Çünkü benim İberya'da artık tam bir hakimiyet sağlamam lazım bence. Hakaret ediyorum hemen. Bak hemen bu bölümde artık şu ordularımızı en azından dizeyim de gerekirse. Sana savaşından diyelim. beş tur sonra seninle savaştayız. Onun dışında bak bu donanma getiriyor, bir de donanma getiriyor. Eee nasıl yapılır? otuz binlik ordu göndereyim mi? Yok, otuz binlik ordu çok az. ellişer binlik, e, hatta altmışar binlik ordularımı bence gönderebilirim aga. Şöyle altmışar binlik ordularımı da hızlı bir şekilde göndereyim. Hiç bekletmeden. Şöyle harika. E, biz zorlayan bir savaş olmayacaktır.
Şuradan da güneyde göndereyim. Güneyde göndereyim lan bu ordudan. Güneydeki ordumuz oradaki ordudan karşılanmasın. Festival verecektim. Festivali vermedim. Yine sözümü tutmadım herhalde. Bilmiyorum öncesinde sözümü tutmuş muydum ama neyse artık yapacak bir şey yok ya. Siz ordusu ya aga bu savaş şimdi adamlar festival ya nasıl desem adamlar bizim festivalimizi beklemiyor yani. Direkt savaşa giriyorlar bodoslama. Ve şu an dünya birbirine bayağı girmiş. Yani Avrupa'da karşı Rusya ne durumda ya? Rusya hiç bakmadım. Çin büyük ihtimal ağzını bunu kırmıştır. Kırıyormuş. <laughs> Bak tahminim tuttu kısmen ama o Çin gücüne bak be. Bir şu Çin'in şu bir iki milyon sekiz yüz kırk bir bini bak nüfusa bak, bir de bizim nüfusumuza bak. iki milyonluk. Yani aslında istesek ekonomide geçeriz ama nüfus konusuna geldiği zaman o biraz sıkar gibi. yedi yüze yakın eyaletleri var. Bak biz bu eyalette bu arada bir şey bizim topraklarımız kat ve kat daha değerli ya. Bu arada İspanya ile az kaldı savaşa girmemize. Ordumuz hiç kalmış mı? Başkentte kalmamış. Tamam, sıkıntı yok. Aslında kalması lazım ya. Bizi koruyan bir birlik olması lazım. Biz dikkatsiz oluyoruz. Neyse sıkıntı yok. İspanya'da artık tarihin toz sayfalarına karışmış bir devlet haline gelmiş bulunmakta dostlar. Hemen şu ordularımı ben bir araya getireyim de en azından. Şu ordular en azından bir festival e, görsün. Festival yüzü görsün. Bu arada sen ne durumdasın? Almanya herhangi bir çıkartma e, girişimin. Bak Polonya'dan garanti şey, askeri geçişini almışsın. E, donanmalar demek ki o yüzden de. Tamam. Ben göreceğimi gördüm. seksen binlik olmadır bari şunlara festival vereyim de. Şöyle bir rahatlayın siz ya. Şöyle bir rahatlayın da. Fas Mali mi? Mali sen gerekirse atarım buradan. Fas gerekirse bu Fas'a da ineriz. Ya gördüğünüz gibi bak şu ta Fas'ın hatta Batı Sahra'nın en güneyden şöyle bak. Şöyle mouse'umu takip edin. Şöyle güzel bir sınır olsun istiyorum. Hatta İngiltere, Birleşik Krallık, Britanya'da dahil. Polonya'da gerekirse öyle lazım. İskandinavya'da şöyle kıyı boylamınca ilerlemek istiyorum ben. İstiyorum açıkçası. Ben senin ben tamamını almak istiyorum aga. Senin ben tamamlamak istiyorum. Savaş sebebim bu yani. <laughs> Başka bir sebebim yok. Video kaç? yirmi dakika oldu bu arada lan. Ben artık video bence burada sonlandırayım. yedi tur sonra bu arada savaş gideceğiz. Ee, Almanya'yla siz zaten tepişsiz daha işiniz varsın. Neyse. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Bu bölümde İngilizlerle savaşa girdik ve bu savaşı gayet güzel bir şekilde kazandık. İngilizlerin hala yüksek sayıda eyaleti var diyebilirsiniz ama bu eyaletler hiçbir şey kazandırmıyor neredeyse. yedi yüz elli bin ekonomilerden yedi yüz bin, yedi yüz elli bin ekonomilerden yüz on altı bin ekonomiye kadar düştüler. Ee, yani bayağı bir düştüler. Bir, tek bir hamlelik anları kaldı. Neyse. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümden anında haber almak için aşağıda kanala abone olup mutlaka bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hoşçakalın. Bay bay.